Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün Almanya'da bu pet şişelerin nasıl para kazandığınızı göstereceğim. Aslında para kazanmıyorsunuz bunda. Buna iskonto olarak para ödüyorsunuz yirmi beş sent. İçtikten sonra da gelip şişenin arkasında şu ibare oluyor. Bu ibare olduğu zaman iskonto ödüyorsunuz yirmi beş sent. Sonra gelip bu şişeleri geri bu cihaza atıyorsunuz. Bu cihaz buradan okuyor ve buradan paranızı geri alıyorsunuz. İçeriden alışveriş veyahut da nakit para geri alabiliyorsunuz. Evet, size şimdi bunun ve içeride markette nasıl olduğunu göstereceğim. İyi seyirler. Bakın arkadaşlar. Şu ibare olması gerekiyor. Bu ibare yoksa hiçbir işe yaramıyor. Atıyorum. yirmi beş sent. Ben bunların parasını zaten bu içeceği alırken ödedim. Şimdi paramı geri alıyorum. He, şöyle bir özellik de var. Yoldan toplayanlar da var ama şöyle bir durum var. Almanlar mesela parasının peşine düşmüyor. Atıyor. Bizim Türkler olsun, ondan sonra yabancı diğer ülkeden insanlar olsun, bunlar topluyor. Şu anda iki euro yaptı. Görüyorsunuz. Bununla mutfak alışverişimizi yapacağız. Evin temel ihtiyaçlarını gidereceğiz bununla. Plastik veya da metal, alüminyum fark etmiyor. İbare varsa alıyor. Cam şişeleri de buradan alıyor. Bira kasalarını da buradan alıyor arkadaşlar. Camlar da geri dönüşüyor. Ama şöyle bir şey var. Her ürün dönüşmüyor. Her üründe bu özellik yok. Bak bu incecik plastik. Niye alıyorsa? Bira gördüğünüz gibi. Ben içmiyorum tabi. Evet arkadaşlar, son şişeyi atıyoruz. Şimdi on euro kazandık. Yani on euro aslında paramızı iade alıyoruz. Şu tuşa basıyoruz. Fişimizi verdi. Fişimiz bu şekilde. Kasada bunu okuduk. Ya para iade alıyoruz ya da yerine mal alıyoruz. Ürün alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi paramızla ürün alacağız. Evin temel giderlerini. Hadi gelin fiyatları ve nasıl çalıştığını göstereyim sistemin. Evet arkadaşlar, bir litre zeytinyağı altı euro, yani üç yüz T L. Bundan alıyoruz bir tane. Evet arkadaşlar, orijinal bir Pril arıyoruz. altı yüz yetmiş miligram bir seksen euro. Bu da doksan lira para yapıyor. Himalaya kaya tuzu alıyoruz bir tane, beş kırk euro. Daha ucuzları da var. Burada görüyorsunuz, bunlar normal seksen sent, yetmiş beş sent, yirmi dokuz sent. Daha ucuz tuzlar da var. Evet arkadaşlar, aldığımız ürün on üç virgül yirmi üç sent tuttu. on euro bizde vardı. üç euro üstüne verdik ve ürünlerimizi aldık. Ee, Almanya'da sistem bu şekilde yürüyor. Önce paranızı veriyorsunuz şişelerin üstüne. Komisyon veriyorsunuz. Örnek veriyorum, bir euroya bir su alıyorsunuz. yirmi beş sentte puan, yani depozito veriyorsunuz yirmi beş sentte. Boş alıp getirdiğinizde makineden atıyorsunuz, alıyorsunuz. Sonra böyle ürün alabiliyorsunuz. Sistem bu şekilde yürüyor. Yani bir nevi amelelik yapıyorsunuz burada. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda buluşalım.